Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine uzaktan örgü eğitim çalışmamızda harika, güzel mi güzel iki şiş harika bir örgü modelimiz var. Modelimizi benimle birlikte yapmak isterseniz hemen Nako Elite Baby harika güzel renginde şöyle e, sevgili hanımlar yavru ağzı, açık yavru ağzı renginde Nako Elite Baby'nin bir bebeğini var. Daha önce kullandığım için üzerinde etiketim yok sevgili hanımlar. Orta kalınlıkta bir ip, şöyle orta kalınlıkta bir ip. İlmek sayılarımı da sizlere vereceğim Allah'ın izniyle. Şöyle modelimi bir görün öncelikle sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, modelim gerçekten çok güzel. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister çeyizlik yelek, ister şal, ister atkı, ister battaniye. Yani ne yapmak isterseniz. Bebek örgülerinde on numara on yıldız. İster bebek yeleği, ister bebek hırkası, ister bebek süveteri, kapşonlu yelekler, hırkalar, bebek patikleri, kendinize patikler. Yani çok amaçlı, çok güzel, çok da gösterişli, şık bir model. Evet, şöyle ben yavru ağzıyla hazırladım sevgili hanımlar. E, farklı renklerle de yapabilirsiniz. Koyu renklerle de yapılırsa çok çok güzel olacak. Belki koyu bir renkle yapsaydım bu modeli daha güzel gösterirdi. Elimde oturduğum, oturuyordum. Elimde bu ipim vardı. Hemen bu ipimi hazırladım ama bundan da on numara on yıldız oldu. Eğer sizler de beğendiyseniz bu güzel modelimi hemen birlikte yapalım hanımlar. Bakın arkası da böyle modelimin. Böyle arkası da böyle. Şöyle esneyebilen, hafiften toparlıyor. Çok değil ama çok hafif. Çok şık ve çok gösterişli bir model güzel hanımlar. Evet. Sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak istiyorsanız hadi hep birlikte yapalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin diyelim. Modelin anlatımına başlayalım. Siz modelimizi ana kız takımlarında, gelin yani gelin yeleklerinde, anneler kızlarına çeyizlerini, kaynanalar oğulların için bohçalarına yapabilirler. Evet güzel hanımlar, şöyle ben ilmeklerimi attım ee, sizlere modeli göstermek için. Modelim ilmek sayıları güzel hanımlar şöyle altı ve altının katları artı iki ilmek. Bakın şu şekilde iki, dört, altı, iki, dört, altı, iki, dört, altı, iki ilmeğim de sağda ve solda kullanılmak üzere kenar ilmeği güzel hanımlar. Evet, modelimizin anlatımına geçelim. Modelimiz sevgili hanımlar ön yüzde kuruluyor. Burası örgümüzün yeni ilmek attık. Arka yüzü. Ee, örgümüzü ön yüzde kurabilmek için şöyle burada hanımlar bir sıra ters örgü yapalım. Yeni başladığım için ilk ilmeğimi örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir sıra ters yapalım.
Sizler dilediğiniz lastik modellerini altında uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve güzel olur. Çünkü örgümüz farklı lastik modelleri üzerine de yakışabilecek güzel bir model. İster bluz, ister kazak, ister dedim ya anne kız takımları. Yani dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Gelin yelekleri, işte gelin şalları. Çok güzel olur güzel hanımlar. Evet, şöyle bir sıra ters örgü yaptım güzel hanımlar, bakın. Modelimi kurmak için bir sıra ters örgü yaptım. Modelim ön yüzde kuruluyor. Şimdi modelin kurulumuna geçelim. Modelimin birinci sırası. Modelin birinci sırasındayım ve ilk ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İki tane ters. Bakın bir, iki. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters. Bir, iki. İki tane düz. Bir, iki. Bakın. Dört tane ters. Bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane ters yaptım. Bu bizim tam modelimiz. Burada kenara denk geldiği için sevgili hanımlar iki tane ters yaptık ya. Buradaki dört tersin yarısı, yani iki tane ilmek oluyor. Kenarda yarım model. Şimdi iki tane düz. Modelimizi sizler kurduğunuz zaman yelek, hırka ne yapacaksanız yapın. Ee, çok amaçlı güzel bir model. Hanımlar hemen zemininde bakın kenarı yaptıktan sonra iki ters, iki düz yapıyoruz. Sonra dört düz iki ters, dört düz iki ters diye modelimizi kuruyoruz. Şimdi iki düz yaptık, dört ters. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tersimi yaptım. Şimdi iki düz. bir, iki düz. Tam model kurmak için burada dört ters yaptım bakın. Kenarlara geldiği için iki ters yaptım. Şimdi yine iki düzümü yaptım, iki ters. iki ters ve kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Modelimin birinci sırasını hanımlar bu şekilde kurdum. Modelimin ikinci sırasında hiçbir işlem yapmıyorum. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Şöyle bir, iki. Kenar ilmeğinden sonra iki düz. bir, iki. iki ters, dört düz. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane düzümü yaptım. dört düzümü yaptım. Yine bir, iki, iki ters, yine dört düz. bir, iki, üç, dört. Evet, yine dört düzü yaptık. iki ters, bir, iki, iki düz, bir, iki ve kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırasında da arka sırasında bu şekilde yapıyoruz güzel hanımlar. Şimdi modelimin üçüncü kenarında, şey üçüncü sırasındayım sevgili hanımlar. Üçüncü sırada yaptığımız işlemi de göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi modelimizin üçüncü sırasında. iki düz, bakın. Kenar ilmeğini aldım. iki ters, iki düz. Yine bir, iki, üç, dört. Bakın dört ters, iki düz. bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört ters, iki düz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. iki düz, iki ters. Bakın bir, iki, kenar ilmeği de düz olarak ördüm. Modelin üçüncü sırasında ilmekleri şöyle gördüğümüz gibi yaptık hanımlar bakın. Modelin dördüncü sırasında da yine aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki düz, bir, iki, iki ters, yine iki düz, bir, iki, pardon dört düz, üç, dört. Bakın dört düz, iki ters, bir, iki. Yine bir, iki, üç, dört. Bu dört tane düzler ön yüzde dört ters, arka yüzde dört düz hanımlar ara ilmekleri. Buradaki iki düzler onlar modelimizin kuracağımız ilmekler. Evet, şimdi beşinci sırasında ve altıncı sırasında modelimizi kuruyoruz. Şimdi dördüncü sıradayız. bir, iki, iki ters yaptım. Yine bir, iki ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin dördüncü sırasında da bakın yaptığımız işlem bu hanımlar. Modelimizin beşinci sırasındayız ve model e, kurulum bölümüne geldik hanımlar. Bakın bu kadar ördük bu şekilde. Modelin şimdi beşinci sırasındayız. Modelimizin beşinci sırasında yapacağımız işleme dikkat etmenizi istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada benim iki tane ters ilmeğim var. Bir tanesini örüyorum bakın. Düz ilmeğim ve ters ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle. Bakın. Öndekini arkaya, arkadakini öne, ilmeklerin yerini değiştirdim.
Düzümü ördüm. Yine yerini değiştirdim. İlmeği de düz olarak örüyorum bakın. Hemen burada da düz ilmekle ters ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bakın. Düz ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de ortaya alıyorum. Bakın. Bu şekilde. Ve düz olarak ilmeğimi örüyorum. Yine düz ördüm. Bakın burada şimdi ortada iki tane düz yaptık. Kenardaki ilmeklerimiz de şu iki düz ilmeklerimiz. Evet, böyle bir görüntü olacak güzel hanımlar. Şimdi bir, iki. Bizim ortada dört tane ters ilmeğimiz vardı. Birini burada kullandık. İki tanesi ortada kalıyor. Buradaki bir tersle de yine buradaki modelimizi, ikinci modelimizi kuruyoruz hanımlar bakın. Hemen ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Evet, oldukça kolay ve güzel bir model. Ve ikisini de düz olarak ördüm. Yönlerini değiştirdim, düz olarak ördüm. Yine bu iki ilmeğimin de bakın, bu düz ilmeğim ve bu ters ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Düz ilmeğimi dışa doğru, ters ilmeğimi içe doğru alıyorum ve düz olarak örüyorum. Bakın bir, iki. Evet güzel hanımlar, modelim yine bakın ikinci bir model daha kurduk. Şöyle güzel hanımlar göstereyim. Hem güzel hem gösterişli bir model olacak. Şimdi yine arada iki tane ters. bir, iki. Yine bakın son kez bir model uyguluyoruz. Ters ilmekle düz ilmeğin yönlerini değiştiriyoruz. Şöyle hanımlar bakın, arkadaki ters ilmeği ortaya, ortadakini ön tarafa aldım. Yerlerini değiştirdim. Düz olarak örüyorum. bir, iki. Bakın yönlerini değiştirdim. Düz olarak ördüm. Yine bu düz ilmeğim ve bu ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düzü arkaya, arkadakini içe ortaya alıyorum ve düz olarak örüyorum. bir, iki. Bakın. Şimdi burada benim bir ters ilmeğim kaldı. Ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin beşinci sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Gerçekten hanımlar arayıp da bulamayacağımız harika, çok güzel modellerden bir model. Ee, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm harika ve güzel modeli sizlerle paylaşıyorum. İnşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimi bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Şimdi ortaya getirdiğim iki ilmek var. Bakın bu ön yüzde ortaya getirdiğimiz. Burada bizim bakın bir, iki, üç, dört. Modelimizin altıncı sırasında yaptığımız işlem bu hanımlar. Kenar ilmeğim bir ters, dört ters, iki düz. Bakın bir, iki. Modelimin altıncı sırasında bir, iki, üç, dört, bir, iki, dört ters iki düz olarak modelimizin altıncı sırası devam ediyor sevgili hanımlar. Evet bakın dört ters, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin altıncı sırasında bu şekilde hazırlamış oldum güzel hanımlar. Şöyle çevirelim bakın. Şöyle bir görüntümüz oldu. üç tane modelle bakın bir, iki, üç modelle size elimden geldiğince, dilim döndüğünce modelimi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi modelimiz sekiz sıra hanımlar, zaten yedinci sırasındayız. Modelimizin yedinci sırasında yapacağımız işlem bir önceki sırada yaptığımız gibi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın benim burada bir tane ters ilmeğim kaldı sevgili hanımlar. Bu ters ilmeğimle bu düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum bakın. Hemen arkadaki ilmeği ortaya, ortadakini dışarıya aldım. bir, iki. Bakın iki düz yaptım. Şimdi ortada yine bir, iki düz yaptım. Bakın bu şekilde. Burada yine bir düz ilmeğim var. Burada da ters ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin de yönlerini değiştiriyorum. İlmeği, ters ilmeğimi ortaya aldım bakın. Yine düz yapıyorum bakın. Düz örgü. bir, iki. Şimdi bizim burada bakın iki, dört, altı tane düz ilmeğimiz oldu. Şimdi burada ortada artık ters ilmeğimiz kalmadı güzel hanımlar. Burada ortada şimdi bu ters ilmeğimizi de bununla e, ikinci modelimizle yerlerini değiştiriyoruz. Artık ortada ters ilmeğimiz kalmadı. Ortadaki ilmekleri modelimizin ortasına taşıdık. Birinci düz, ikinci düz. Bakın artık burada model birleşti. Gördüğünüz gibi iki modelimiz burada birleşti. Diğer düz modelim ve buradaki düz modelim burada birleşti. Şimdi iki tane ilmeğin yönünü çevirdim. İkisini de düz yaptım. İki düz daha, bir, iki. Bakın şimdi yine buradaki düz ilmeğimle buradaki ters ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle düz ilmeğimi dışarıya, ters ilmeğimi içeriye alıyorum. Ve iki düz örüyorum. Bir, iki. Bakın yine altı tane, iki, dört, altı tane düz ilmeğim oldu. Yine üçüncü ve son modelimizi yapıyoruz. Burada bir ters ilmeğim, burada düz ilmeğim var bakın. İki ilmeğimi <clears throat> diğer şişime takıyorum. Pardon arkadaşlar. Hemen arkadaki ters ilmeği alıyorum. Öndeki düz ilmekle yerlerini değiştiriyorum bakın.
Birinci düzüm, ikinci düzüm. Havalar iyice soğudu artık buradan arkadaşlar. Üşütmüşüm ben de biraz, boğazlarım çok kötü. İki düzümü yaptım. Yine bir, iki düz yapıyorum. Burada yine düz ilmeğim ve ters ilmeğim var. Bakın burada yine birleştirdik. İki model birleşti. Ters ilmeğimiz kalmadı. Burada da aynı şekildeydi. Şimdi burada da modelimizin sonunda da yine ters ilmeğimle düz ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Artık bu kenarda da bakın ters ilmeğim kalmadı. Ortaya aldım. Yine bir, iki. Bakın kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, bakın modelimin yedinci sırasında bu şekilde yapmış oldum. Modelim şöyle çıtı pıtı bir model duruyor ama sekiz sırada bir model oluyor güzel hanımlar. Evet, şöyle açık renkli yaptım hanımlar. Koyu bir renk yapsam daha da güzel olacakmış. Daha da güzel olacakmış değil, çok çok güzel olacakmış. Evet, şimdi modelimizin sekizinci ve son sırasındayız. sekizinci sıramızda tüm ilmekleri ters örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Bakın modelimin sekizinci sırasında bütün ilmekler ters. Modelimizin son sırası. Evet değerli hanımlar, değerli kardeşlerim, sizler de benim gibi böyle örgüye meraklıysanız bu güzel modeli arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın ki tüm e, takipçilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız da faydalansın. Evet güzel hanımlar, böyle örgümün sekizinci sırasında da tüm ilmeklerimi ters ördüm ve sıra başına geldim. Bakın bir modelimiz bu şekilde bakın hanımlar. Evet, bir modelimiz bu şekilde. Şimdi modelimiz iç içe iç içe zincirler halinde girdiği zaman muhteşem oluyor sevgili hanımlar. Şimdi sizlerle bir model bu şekilde üç tane kurduk. Bakın bir, iki, üç. Şimdi ikinci modelimizi nasıl kuruyorum? Hemen onu da göstereyim. Videoyu uzatmaya gerek yok. Videonun başına dönerek daha sonra yapabilirsiniz. Evet, videonun en ilk başında nasıl modelimi kurduysam şimdi aynı şekilde ikinci modelimi kuracağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu birinci sırada ne yaptıysam arkadaşlar ikinci modelimin ikinci sırasında da aynı şeyi yapacağım. bir, iki. Bakın kenar ilmeğimi ördüm. iki ters, iki düz. bir, iki. Bakın bu şekilde. Yine iki, bakın kenar ilmeğim, iki ters, iki düz ve dört düz. Bu dört tane, pardon ters, dört tane tersim buradaki iki modelim, diğer modelimde de iki modelim olacak arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Bakın şu şekilde iki tane düz ilmek buradan, iki tane düz ilmek diğer modelden aldık. dört ters ortaya geldi. İkinci modelimi başlarken kenar ilmeğim iki ters iki düz, sonra dört ters. Bakın şimdi orta, tam ortada iki düz olacak. Bakın modelimizin tam ortasında. Yine dört ters. bir, iki, üç, dört. Bakın yine iki buradan, iki buradan modelimizden aldık. dört ters ortada, iki düz ortada. Bu iki düzlerle biz model uyguluyoruz bakın buralarda. iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, ikinci modelimi de bu şekilde nasıl kurulduğunu sizlere gösterdim. Modelimizi modelimizin başına dönerek sevgili hanımlar üst üste üst üste kurulduğu zaman model şekilleniyor ve kendini gösteriyor. Şimdi sizlere ben ikinci modelin ilk sırasının nasıl kurulduğunu gösterdim. Sizler bu şekilde devam edeceksiniz. Her model bitişinde aynı şekilde kuracaksınız. Ve ilk modeli nasıl kurduysam burada da aynı şekilde başladık. Bu şekilde devam edeceksiniz. Şöyle modelimi bir daha göstereyim ve modelimin üzerinde size hatırlatmamı yapayım. Evet güzel hanımlar, bakın şöyle sizlerle şu ilk sıradaki bir modeli kurduk. Şu ikinci modelinde şu bakın iki düzlerini hatırlarsınız. dört ters iki düz, dört ters iki düz olan bölümünde sizlere gösterdim. İkinci modelin ilk sırası olarak şurayı gösterdim. Ve ilerlemiş hali de bu şekilde olacak güzel hanımlar modelimizin. Evet güzel hanımlar. <clears throat> Yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde, e, atkılarda, şallarda, gelin yelekleri yapabilirsiniz. Çok güzel olur güzel hanımlar. İsterseniz bebek örgülerinizde bebek yeleği, bebek hırkası, bebek battaniyesi, etol şallar, etollar yani şallar, dilediğiniz şal modellerini gelin şallarının üzerine yapabilirsiniz. Anne kız takımları yapabilirsiniz, ana kız takımları. Ee, yani anne çok güzel olur yani annelerimize yapabilirsiniz, kendinize yapabilirsiniz. Harika olur. Evet, yeni bir videonun daha sonuna geldik güzel hanımlar. Modelimi görüyorsunuz. Modelim harika, muhteşem bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Modelimin arkası da bu şekilde. Koyu renklerle yapılırsa çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Açık renkle de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, eğer modelimi beğendiyseniz sevgili hanımlar, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Ki birçok kitleye faydamız olsun sevgili arkadaşlar. Benim de kanalımın öne çıkabilmesi için destek verirseniz bu konuda çok sevinirim. Kanala abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Ee, yani hiç tereddütünüz olmasın. Ee, kanala abone olabilirsiniz. Tümüne bastığınız takdirde benim yapmış olduğum videolardan ilk sizler haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar, yepyeni güzel paylaşımlarda, modellerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.